Haftanın ürünü videosuna hoş geldiniz. Bu haftaki ürünümüz Gigabyte'dan GS27QC oyuncu monitörü. Gelin şimdi kutu açılımı ve kurulumu birlikte yapalım. Kurulumu tamamlayıp görmüş olduğunuz gibi monitörümüzü hazır bir hale getirdik. Kurulum oldukça basitti, zaten birlikte yaptık. Keza zaten Gigabyte bu monitörde basitliğin felsefesinden oldukça yararlanmış durumda. Bunu tasarımda da kullanmış durumdalar. Basit ama şık olarak açıklıyorlar bu tasarım felsefesini. Görmüş olduğunuz gibi ince çerçeveli bir yapıya sahip. Bunun dışında arka tarafta herhangi bir agresif çizgi veya herhangi bir fazladan çıkıntı gibi bir detay görmüyorsunuz. Oldukça sade, amacına uygun net bir tasarıma sahip. Monitörün standı yani ayağına baktığımızda da yine oldukça sade, kare bir tasarıma sahip ayak görüyoruz. Bu kare tasarım sayesinde monitör sağlam, görmüş olduğunuz gibi kolay kolay devrilecek bir yapıya sahip değil. Hem de masada fazla bir alan kaplamıyor. Bu ayakta herhangi bir yükseklik ayarı bulunmuyor ancak eğim ayarı yapabiliyorsunuz. Bunun dışında VESA uyumluluğu mevcut. Uygun bir VESA ayakla birlikte daha fazla ergonomiye de erişebilirsiniz. GS27QC adından da anlaşılacağı üzere aslında 27 inçlik bir boyuta sahip ve bunu yine adından da anlayacağımız iki detayla birleştiriyor. Q yani QHD ve C yani Curved yapısıyla birleştiriyor. 27 inçte daha uygun bir fiyat istediğimizde 1080p'de kullanabiliyoruz ancak 27 inçte en tatlı çözünürlüğü QHD veriyor diyebiliriz. Yani kabaca 2K diyeceğimiz bir çözünürlüğü destekliyor. Bu sayede özellikle hikayeli oyunlarda oldukça fazla zevk alabileceğinizi söyleyebilirim. Gerçekten çok ince detayları bile görebiliyorsunuz. Bunun dışında rekabetçi oyunculukta da yine yüksek FPS'ler alırken oyunun kalitesini arttırmak istiyorsanız QHD güzel bir çözüm olacaktır. Bu 1500 R'lık Curved yani kavis sayesinde de özellikle hikayeli oyunlarda ve yarış oyunlarında oyunun içine daha iyi dahil olabiliyoruz. Standart olarak ilk başta curved monitörler yani kavisli monitörler 1800 R olarak çıkmıştı. Ancak burada 1500 R'ı görüyoruz. Bu R değeri 1'e ne kadar yaklaşırsa yani küçülürse kavis de o kadar artıyor. Bu sayede biz de daha çok çevreleyen monitörleri görmüş oluyoruz. İnsan gözünün algılaması yapısı nedeniyle curved monitörler bizi adeta çevreliyor gibi hissettiriyor diyebiliriz. Yine kavisli monitörlerde alıştığımız bir yapı mevcut. Burada VA panel bulunuyor. VA panel bildiğiniz gibi oyuncular için hem renkler açısından hem de tepki süresi açısından sevilen, ortalamada bulunan bir panel olarak açıklayabiliriz. Buradaki VA panelimiz ayrıca süper hızlı bir VA panel, yani tepkileri daha hızlandırılmış bir şekilde bize gösteriyor. 1 ms'lik MPRT tepki süresi bulunuyor. Bu sayede oyun içerisindeki gölgelenmelerin, hayaletlenmenin yani ghosting'in önemli ölçüde önüne geçebiliyoruz. Bu rekabetçi oyunlarda özellikle çok önemli bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bir sahne geçtikten sonra öbür sahnenin gelmesinin ardından bir önceki sahnenin ekranda herhangi bir gölgesi kalmamış oluyor ve bu sayede de daha net bir şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz.
Ayrıca 165 Hz'lik bir yenileme hızı mevcut. Ancak ufak bir overclock'la birlikte 170 Hz'e çıkartabiliyorsunuz bunu. Bu işlemi de monitörün menüsü üzerinden halledebiliyorsunuz. Bu menüde birçok ayar bulunduğu gibi yine overclock ayarı da burada bulunuyor. Ancak sadece ayarlar buradan yapılmıyor tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi Gigabyte'ın uygulaması üzerinden de birçok ayara erişebiliyoruz ve bunu klavye mouse yardımıyla çok daha rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Panelin 250 nitlik bir tepe parlaklığı bulunuyor. Bunun yanında sRGB'nin de %108'ini destekliyor ve mat bir kaplamaya sahip. Bu sayede ekranda yaşanabilecek olan ışık yansımalarının da önemli ölçüde önüne geçilmiş oluyor. Monitörün HDR Ready özelliği de bulunuyor. Yani HDR sinyalleri yüksek dinamik aralığına sahip sinyalleri algılayabiliyor. Bu sayede de SDR yani standart dinamik aralıktaki sinyalleri algılayan monitörlere göre daha iyi, daha net bir görüntü sunabiliyor. Ancak tabii ki buradaki HDR'dan beklentiniz bir HDR 400, 600 veya 1000 kadar olmaması gerekiyor. Ancak yine de standart dinamik aralıklara nazaran daha güzel bir görüntü göreceğinizi söyleyebilirim. 170 Hz'lik bir yenileme hızına ve 1 ms'lik MPRT tepki süresine sahip olduğunu söylemiştim az önce. Bunun yanında oyunlarda bize yardımcı olacak bazı teknolojileri de bulunuyor monitörümüzün. Bunlardan birincisi AMD FreeSync Premium özelliği. Bu özellik sayesinde şu an piyasada bulunan birçok ekran kartıyla kullanabileceğiniz bir özelliğe sahip olmuş oluyorsunuz. Destek listesinden bunlara bakabilirsiniz. Böylece ekrandaki yırtılmaların ve kırılmaların önüne geçmiş oluyorsunuz. Özellikle oyunlarda bu yırtılmalar ve kırılmalar ciddi anlamda oyun zevkinizi baltalayabiliyor. Bunların önüne geçerek daha rahat, daha akıcı bir oyun keyfi yaşayabiliyorsunuz. Bunun dışında oyun yardımı olarak zamanlayıcı özelliği de bulunuyor. Ekrandaki geçen süreyi takip edebiliyorsunuz. Nişan yardımı bulunuyor. Hedef sabitleyici gibi özellikleri de mevcut. Ayrıca rekabetçi oyunlarda özellikle işinize yarayacak siyah equalizer özelliği de mevcut. Bu sayede karanlıkta kalan düşmanları aydınlık gibi görebiliyorsunuz. Oyun zevki kadar göz sağlığı da çok önemli. Burada da iki önemli unsur mevcut. Bunlardan birincisi flicker free yani titreşim azaltma özelliği. Biz her ne kadar gözle bunu algılayamıyor olsak da beynimiz bunu algılayabiliyor. Görüntülerde her zaman bir titreşim oluyor. Bu titreşim uzun vadeli bir oyun seansında gerçekten gözlerimizi yorabiliyor, başımızı ağrıtabiliyor. Flicker free özelliğiyle bunun büyük ölçüde önüne geçmiş oluyoruz. Bunun dışında bir de düşük mavi ışık özelliği mevcut. Düşük mavi ışık özelliği sayesinde de yine göz sağlığımız korunmuş oluyor. Özellikle baş ağrılarının ve göz ağrılarının önüne geçmiş oluyoruz. Ki burada da bunu tasdikleyen bir durum mevcut aslında. Eyesafe 2 sertifikası mevcut monitörümüzün. Eyesafe 2.0 sertifikası ile birlikte renk performansı korunurken yüksek enerjili mavi ışık azaltılmış oluyor. Böylece hem göz sağlığımızı korumuş oluyoruz hem de renk performansımızdan minimum kaybı vermiş oluyoruz. Arka taraftaki bağlantılarda ise bizi 2 adet HDMI 2.0 bağlantısı karşılıyor. 1 adet ise DisplayPort 1.4 bağlantısı mevcut. Ayrıca bir adet de kulaklık için 3.5 mm'lik jack yuvası bulunuyor. Merak edenler olacaktır hoparlör mevcut mu diye, çünkü bazı kullanıcılar monitörlerde hoparlör de arıyor ancak bu modelimizde hoparlör bulunmuyor. Şimdi ise bir monitör için en kritik ana geçiyoruz. UFO ve ışık sızması testlerini yapacağız. Sizi oraya yolluyorum.
Haftanın ürünü olan Gigabyte GS27QC'nin genel özellikleri bu şekildeydi. Şu anda avantajlı fiyatıyla, haftanın özel fiyatıyla açıklama kısmındaki bağlantıdan veya itopya.com'un mağazalarından satın alabilirsiniz. Bu kampanyanın sınırlı bir süre ve sınırlı bir stokta geçerli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu süre veya sınır bittiğinde fiyat değişmiş olabilir. Bu fiyat takibini internet sitemizden yapabilirsiniz. Bu gibi videolardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.